Turhan Bozkurt ile Ekonomik Programı'ndan hepinize merhaba. Bugün 19 Ocak 2023 Perşembe. Seçim tarihi nihayet belli oldu. Seçime kadar ne yeter? Başlıklı programda yatırım araçlarının seçime kadar muhtemel seyrini, borsanın, dövizin, kur korumalı mevduat ve diğer başlıklardaki aslında gayrimenkul taşıt fiyatlarının da içinde olacağı bir program olacak. Tabii seçime kadar ne yeter ne yetmez sorusuna cevap ararken seçimin düğümünü çözecek en önemli başlıklardan biri olan emeklilikte yaşa takılanlar kanun teklifinde bir adım daha atıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı taslağı EYT kanun teklifi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Adalet ve Kalkınma Partisi grubuna teslim etti. AKP Meclis Grubu Grup Başkan Vekilleri bununla ilgili bir toplantı yaptılar. Çalışma Bakanlığı'ndan gelen uzmanların sunumunu da dinlediler. Muhtemelen haftaya meclise sunulacak. Tabii meclis gündemine girmesi ve kanun haline gelmesi Şubat ortasını bulabilir ve ilk maaşlar da Mart ayında banka hesaplarına yatırılacak. Tabii EYT maaş denilince Sosyal Güvenlik Kurumu sitesinde, resmi internet adresinde maaş hesaplama tablosunu Sosyal Sigortalar Kurumu mensupları için, yeni ismiyle 4A'lılar için bu tabloyu, bu uygulamayı hizmete sunuyordu. Ocak başında tabii yeni maaş zamları belirlenmediği için bu uygulama erişime kapatılmıştı. Yeniden açıldı. Bir de ne görsün EYT'liler? Aralık ayında örneğin 2002 yılı Aralık ayında 6800 lira maaş, tahmini maaş tablosuyla karşılaşan EYT'li 19 Ocak 2023'te aynı bilgileri girerek aynı prim gün sayısı, sigortalılık süresi, bu bilgileri değişmediğine göre bir ay önce 6800 lira maaş veren uygulama bugün 7800 lira olarak hesapladı. Yani %15'lik bir artış var. Emekli maaşlarına %30 zam yapılmadı mı? Bununla ilgili meclisten kanun, torba kanun maddesi geçmedi mi? Dolayısıyla SGK'nın sosyal medyada da infiale sebebiyet veren bu çelişkiye cevap vermesi lazım. SGK şunu diyebilir: refah payı farkı daha sonra hesaba dahil edilecek diyebilir. Yoksa siz %30 zammı %15 olarak EYT'lilere yansıtırsanız burada bir haksızlık olur. Dolayısıyla EYT ile ilgili gelişmeleri takip ediyoruz. Diğer tarafta seçim tarihi belli oldu. 14 Mayıs 2023 bu programın müdavimleri Geçen yıl Kasım ayından bu yana farklı programlarda farklı vesilelerle dile getirdiğim bu tarihe aşina olmalılar. 14 Mayıs 2023'te yapılacağını söylemiştim seçimin. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomik kriz, yüksek enflasyon, Türkiye'de demokrasi ve hukukta geriye gidişin getirdiği oy kaybını farklı bir noktaya taşıyabilmek ve bu oy erozyonuna engel olabilmek için yeni bir hikaye ihtiyacı olduğunu ve burada da muhtemelen geriye dönük baktığında tarihin tozlu sayfalarında 14 Mayıs 1950 tarihini kendisi için yeni bir çıkış noktası olarak görebileceğini belirtmiştim. Türkiye'de çok partili sisteme geçişin tarihidir, miladıdır 14 Mayıs 1950. Demokrat Parti'nin Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidardan indirdiği, Adnan Menderes'in başvekil olarak, başbakan olarak seçildiği, 10 yıl boyunca 27 Mayıs 1960 darbesine kadar devam edecek bir Adalet Partisi iktidarları dönemi, çok partili seçim sistemini, çok partili rejime geçildiği bir dönemdir ve Demokrat Parti o seçimi yeter, söz milletin sloganlarıyla, propagandasıyla kazanmıştı. Tabii o dönemde Türkiye'nin bir anlamda talihliliği diyebiliriz. Cumhurbaşkanlığı makamındaki İsmet İnönü'nün orada seçim sonuçlarını kabul edip koltuğu yani iktidarı Demokrat Parti'ye devredebilecek demokratik olgunluğu göstermesiydi. Bugün tabii Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın seçimi kaybetmesi halinde bile koltuğu bırakmayacağına dair iddialar var. Bu arada tarihin 14 Mayıs olup olmayacağına dair tartışmalarda herkes farklı görüşler dile getiriyor. Bana göre anayasadaki madde açık. Meclis bu kararı alırsa 14 Mayıs 2023 yani seçimleri tarihinden önce yapma kararı alırsa, ki Meral Akşener'in görüntüsü ekrana geldi, Mayıslar bizimdir tweetiyle buna evet dedi. CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Deva Partisi'nden Ali Babacan, Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, Gültekin Uysal, Demokrat Parti lideri, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu altılı masa bu tarihe en azından bir blok koymadılar, hayır demediler. Meclisin kararıyla bu tarih öne alınırsa Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın aday olmasının önünde bir engel yok. Dolayısıyla velev ki böyle bir engel var o diye iddia edenler olabilir ama ben Türkiye'de Erdoğan'ın bugün adaylığını engelleyecek bir mekanizma kaldı mı? Yüksek Seçim Kurulu'ndaki üye ve başkanlık Profillerine bakalım, yine yargının geldiği noktaya bakalım. Medya ne halde ortada, muhalif görünümlü, muhalifimsi insanların, gazetecilerin nasıl şu anda saraya çalıştıkları ortadayken burada ben 14 Mayıs 2023'ü muhalefet kabul etmeli derken seçimden kaçıyormuş dayağı da yemeyesiniz. Sonuçta er ya da geç bu seçim 14 Mayıs'ta yapılacaksa hiç olmazsa evet Mayıslar bizimdir. 14 Mayıs 1950'de olduğu gibi yeter söz milletin diyeceğiz gibi sloganlarla dünden itibaren Erdoğan'ın bu çıkışına çok doğru mukabelede bulundu Altılı Masa'nın liderleri. Muhtemelen seçim o tarihte yapılacak ve o tarihe kadar kritik adımlar gelecek. Dolayısıyla hani çok da fazla bu kanun anayasa meselelerine takılmayın. Çünkü o sarı inek verileri çok oldu. Hiçbir şey kanun dışı değildi çünkü kanun diye bir şey yoktu. George Orwell'ın 1984 romanında geçen bu cümle artık bugünün Türkiye'sini son yıllardaki o geriye gidişi özetleyen en çarpıcı tespitlerden biridir. Tabii seçim tartışmasıyla beraber diğer tarafta Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Tahmin ettiğim gibi %9'da politika faizini sabit tuttu. Ancak toplantı karar metninde Para Politikası Kurulu ilginç bir ifadeyi mevcut para politikası araçlarının mevcut şekliyle yeterli olacağına dair ibarelerin çıkarıldığını görüyoruz. Ben buradan Şubat ya da Mart gibi bir faiz indirimi sürpriz olmaz diye daha evvelde belirttiğim o hamlenin hazırlığını hissediyorum. Aslında Merkez Bankası evet %9'da tuttu. Zaten pas geçeceğini tahmin etmiştik. Ama Şubat'ta ya da Mart'ta böyle bir indirim gelir mi? Dışarıdaki piyasaların seyrine bağlı olarak eğer dışarıda çok büyük bir kırılma, çöküş olmazsa ki onunla ilgili belirtiler ve riskler de var, anlatacağım. Merkez Bankası belki de seçim öncesi hükümete bir destek sadedinde bir faiz indirimi daha %8'e hatta %7'ye faizi indirebilir. Bunun işaretini de bugün verdiler. Tabi bu arada dolar TL 18.79 18.80 duvarının altında yine ipe dizilmeye devam ediyor. Tabi doların kademe kademe yukarıya çıkması gerektiğini artık herkes kabul ediyor. Ya bugünkü değerini soruyorsanız 21 liranın altında olmamalıydı. Ama seçime kadar 19 lirayı zorlarsa 19 lira 23 kuruşu geçmesin talimat olduğu için faiz indirildiği halde burada kur tutuluyor. Bu arada kur korumalı mevduat hesaplarında 13 Ocak itibarıyla bir haftada 3 milyarlık artış oldu. 1 trilyon 473 milyar liraya çıktı.
371 trilyon 373 milyar liraya çıktı. Tabii oradaki çözülme de Merkez Bankası'nın bankalara dönük talimatlarıyla belli bir yerde duracak gibi. Hatta Şubat-Mart'tan itibaren kademeli olarak vadesi bitenler seçim sonrası döneme tekabül edecek şekilde kur korumalı mevduat hesabı açarlarsa, euro ağırlıklı hesaplar olursa burada avantajlı olabilirler. Yine dolarda da dolar hesapları da olabilir. Dolar endeksi kur korumalı mevduat hesabı da olabilir. Çünkü seçimden sonra öyle ya da böyle bu kurun 21, 22, 23 liraları geçtiğini göreceğiz. Bunun için faiz arttırmak durumunda kalınırsa o zaman borsa ile ilgili verileri de güncellememiz gerekebilir. Ama yılın en azından seçime kadar ne yeter? Seçime kadar hala borsa, gayrimenkul ve taşıt dışında çok fazla alternatif yok. Borsada da daha sakin, daha ucuz kalmış, potansiyeli yüksek hisse senetlerini işaret ediyoruz. Dolayısıyla Euro dolar paritesinde de 1.08 üzerinde tutunmaya çalışıyor ama 1.0870'in artık 80'in zirve olduğunu söyleyebiliriz. Bu direnç geçilemedi. Bundan sonraki hamlelerde o geçilmediği sürece bunun altında kalan her hamle 1.0750'ye doğru pariteyi taşıyabilir. An itibariyle mum grafiklerde de gördüğünüz o satışlar 1.0785'e geriledi parite. Burada tabii 1.0750 desteği kırılırsa 1.07'nin altına da iniş olabilir. Euro dolar paritesi altın ve gümüşte olduğu gibi hepsi Amerikan Merkez Bankası'nın kararını bekliyor. 1 Şubat'taki kararını bekliyor. Bu arada Fed Başkanı Jerome Powell'ın Covid-19 teşhis testinin pozitif çıkması da o tarihteki toplantıyı daha kritik hale getirdi. Muhtemelen o tarihe kadar iyileşecektir. Euro dolarda da yönün aşağı olduğunu, 1.08'in üzerinde tutunamadığını, ana aralık 1.04 1.07 idi. Bu aralıkta bakalım aşağıya doğru önümüzdeki günlerde hangi destekler kırılacak takip edeceğiz. Diğer tarafta pariteye bağlı olarak da Euro TL'nin de 20'nin altına doğru gerilediğini görebiliriz. Altın, gümüş ve kripto paralarda dün sert bir düşüş olmuştu. Altın özellikle %4 civarında, gümüş %4 civarında düşmüştü. Normalde Amerika'da üretici enflasyonu 2020 yıl Nisan ayından beri en düşük seviyeye indi. Aylık %0,50 azaldı fiyat artışı endeksi. Fiyat endeksi yıllıkta da %6,20'ye geriledi. Buna rağmen normalde enflasyon düşmüşse Fed faizi çok arttırmayacak. Dolayısıyla buradan coşalım derlerdi daha önceki TÜFE ve üfe verilerinde. Ama piyasa bu sefer öyle yapmadı. Aslında olması gereken, vermesi gereken tepkiyi verdi. Çünkü ekonominin enflasyon %6,20'ye düşse bile bunun düşüşünün arka planına indiğimizde diğer tarafta örneğin meyve sebze %92 artmış. Gıda %14 artmış Amerika'da. Şimdi Federal enflasyon hedefi Fed'in %2, %2'nin üzerinde bir enflasyonla, bu kadar üstünde bir enflasyonla siz nasıl piyasa coşabilir? İşte perakende satışlar ve endüstriyel üretimin de zayıfladığı, düştüğü bir dönemde. Aslında piyasalar Fed'in duraklamasının resesyonu önlemek için kafi gelmeyeceği endişesini ilk defa ciddiye almaya başladı. Geçenki programda da söyledim. Fed ne zaman pivot demiş, zirvede faiz durdurmuşsa piyasalar hep çökmüş. Bu ne demek? Arkadaşlar faizi ben zaten buraya kadar getirdim. Biraz burada sancı çekeceğiz. Acı reçete yudumlayacağız. Sonrasında kalan sahalarla yola devam edeceğiz. Fiyatlar böyle düşecek. Akaryakıt fiyatlarındaki düşüşü çıkardığımızda Amerika'da enflasyon, özellikle hizmet enflasyonu, hizmetlerde enflasyonun çok hızlı arttığını görüyoruz. Çünkü emtiada, akaryakıtta petrolü baskı altında tutarak bu işin patronlarını, büyük firmaları kontrol altına alarak kademeli olarak düşürüyorlar. Orada da sokağın enflasyonuyla az önce belirttiğim oranlar itibariyle gerçek enflasyonla Fed'in enflasyonu, Amerika'nın resmi enflasyonu arasında uçurum var. Ama tabii Türkiye'deki kadar değil, en azından orada biraz daha makuliyet çerçevesinde bizde uçurum artık %65'e indirdi TÜİK. %200, %150-200'den aşağı enflasyon yok. Dolayısıyla burada aslında bir kaos var. Kimse ne olduğunu bilmiyor. Amatör yatırımcıya sağ gösterip sol vuruyorlar. Bakın altın yükselecek, hop 1920 dolar eşiğinde duruyor. Bakın Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres. Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu toplantılarını takip etmeye çalışıyorum. Yani dünyanın geleceğine dair ne kadar zırva şey varsa orada dile getirmek için adeta sıraya girmiş birileri. Yani işte sentetik etten tutun da işte 2 yıl içinde siber bir çöküş olacak. Bu Covid salgını olmadı, çip krizi olmadı, Tayvan-Çin krizi olmadı. Hadi bakalım Rusya-Ukrayna savaşı bizi kesmedi diyorlar herhalde küresel baronlar. Şimdi de 2 yıl içinde büyük bir sanal bir saldırı olacak ve bu anlamda bir çöküş olacak deniliyor. Demek ki bu sefer ekonomiye buradan darbe gelecek. Bütün sistemlerin çöktüğü o küresel sanal saldırının nasıl bir kriz olduğunu bilmiyoruz ama bunlar Davos'ta dile getiriliyor. İşte o Davos'ta BM Genel Sekreteri diyor ki 5. kategori kasırganın gözüne bakıyoruz. 5. kategori kasırganın gözüne bak. Kasırgayı düşünün. O kasırganın merkezi ne bakıyoruz? Dünyamız birçok cephede mükemmel bir fırtına tarafından rahatsız ediliyor. Birbirine bağlı ve olumsuz sinerjiye sahip şeylerin bir kombinasyonuna sahip olduğumuz gerçeğinden endişe duyuyorum diyor. Şimdi bu şartlarda nasıl her şey toz pembe olabilir? Borsalar bıraksak uçacak. Bıraksa FED uçacak. Kripto paralar uçacak. Bakın Amerika'da Hazine Bakanlığı Adalet Bakanlığı'yla birlikte yürüttüğü soruşturmada Rusya'nın bir Rus kripto para borsasına el koydu, bütün varlıklarına el koydu. O haber bile kripto paralarda %3-4'lük düşüşü beraberinde getirdi. Bitcoin 20 bin doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ethereum'da 1500 üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ama Genesis ve Gemini gibi FTX borsasıyla irtibatlı ve iflasın eşiğinde nakit krizindeki olan şirketlerin iflas başvuruları bugün yarın yapılacak. Burada dolayısıyla bunların hepsi şimdilik bir boğa tuzağı. Nasıl altında 1920 dolar üzeri, Bitcoin'de 25 bin dolar üzeri, gümüşte 27-50 dolar üzerini görmeden bir boğa bayrağını sallamak mümkün değildiyse tablo bu açıdan bir belirsizlik içerisindedir. O yüzden lütfen dikkatli olalım. Altın demişken altın onsu 1920 dolar üzerine doğru kaldığı her gün tabii ki boğa piyasasına bir adım daha yaklaşıyor. Ama bu 1 Şubat'ta Fed'in vereceği mesaja bağlı. Tutar 50 baz puan arttırırlarsa her şey yerle bir olabilir. Altın çok sert satış gelebilir altında ve gümüşte, emtiada ki bence emtiayı enflasyonu düşürmek için rahat bırakmayacaklar. En azından 2023'ün ilk yarısında emtia üzerindeki bu baskı dar bir bantta aşağı yukarı gidiyor gibi olabilir. Shortçuların, açığa satışçıların pozisyonlarını bozup bu tarafa geçmesini sağlamak için yukarıya yönlü giden hamleleri şu anda onlar büyük balinalar satın almamış görünüyor. Dolayısıyla belirsizliklerin ortasında kademeli olarak altın ve gümüşü değerlendireceğimizi her seferinde söylüyorum. Gramda 1150 lira civarı destek buluyor ama 1 Şubat çok önemli. Faiz çok sert gelir ya da mesajlar çok sert olursa o zaman hisse senetlerinde yurt dışı piyasalarda emtiada satışlar gelebilir. Bu çerçevede günün sorusuyla toparlayalım. 14 Mayıs 2023'te seçim yapılacağına göre seçime kadar borsa, altını ve dövizi özetledik. Borsa ve gayrimenkul ne olur? Borsa grafiği ekrana gelirken ben size gayrimenkulle ilgili ve taşıtla ilgili yorumlarımı aktarayım. Gayrimenkulde arz tarafı giderek sıkışıyor. İnşaat maliyetleri, kredi maliyetleri ve iflas eden şirketler sebebiyle burada arz düştü, konut sayısı düştü. Yabancı konut sayısında rekor kırıldı. Sadece Ruslar 17 bin konut aldılar 2022 yılında Türkiye'de. Türkiye'de satılan her 100 konuttan 4,5'unu yabancılar aldı. Tabii bu piyasayı ayakta tutan en önemli dinamiklerden biri ve son konut kampanyasında da rayiç değer ve daha önce de ifade ettiğim müteahhitler, şirketler gelir vergisi dilimlerinden dolayı rayiç değer üzerinden yani tapuda gösterdikleri değer daha düşük olduğu için o kadar kredi alabiliyorsunuz. Kredi o esas alınabiliyor. Dolayısıyla o son yeni evim kampanyasında da böyle bir zorluk var. Ama ne olursa olsun alabilen bu kredilerle evini alabilir. Göreceksiniz ki seçimden sonra öyle konut fiyatlarının dışarıda çok büyük bir kriz olmazsa konut fiyatlarının bizde 2022'de olduğu gibi hızlı olmasa da artmaya devam edeceğini Ve yine borsa nasıl 2022'de altın yılını yaşamışsa tabii ki gayrimenkulde altın yılını yaşadı, taşıt da yaşadı. Ama bunun 2023'te kademeli olarak yavaşlasa da ben cazip olmaya devam edeceğini, tasarruf sahiplerinin kira getirisinin de arttığı bir dönemde buraya dönük yatırımlarının fiyatları belli bir dengede tutacağını, çok öyle patlama çatlama beklemediğimi tekrar edeyim. Taşıt fiyatları bakın ikinci el size bu matrah artırımı ve sonrasında olup bitenler esnasında ikinci elde fiyatların da artacağını belirtmiştim. %35'i bulan artışlar var. İkinci el daha da artacak. Niye? Birinci el fiyatları arttığı için asgari ücretlinin orta direğin alamayacağı arabalar için 2 yıllık, 3 yıllık, 5 yıllık ikinci el arabalar daha cazip hale gelecek ve orada fiyatlar artmaya devam edecek ve borsayla bitirelim. Bakalım Borsa İstanbul bugün %0,71 artışla 5422 puandan kapattı BIST 100. 5422 Twitter'da da söyledim, artık buradan itibaren biraz sakinleşecek, borsa yavaşlayacak. Niye? Bilanço dönemi Ocak sonu Şubat ortasına kadar devam edecek, fırtınaya biraz hazırlık yapacaklar. Sektör ve firma değiştirenler olacak. Büyükler bu planları baştan yapıyorlar. Dolayısıyla zaten 4720 desteğinden 5030 desteğine ana desteği çıkarabilmek için bu sükunete herkesin ihtiyacı var. Para girişi devam ediyor. Azalsa da artı da işlem hacmi 4-5 milyar, 5 milyar dolar civarında günlük işlem hacmi çok yüksek. Piyasa çok canlı. Hala alternatif yok. Seçime kadar ne yeter mi? Bu sorunun ilk cevabının A şıkkı borsadır. Sonra gayrimenkuldür. Sonra taşıttır. Sonra kur korumalı mevduattır. Sonra Eurobond'tur. Sonra iyi ucuz kalmış işte kademeli olarak artırılacak olan altın ve gümüştür. Burada borsada şimdi yarından itibaren kapanış itibariyle biraz kırılgan bir açılış gelebilir. Yer yer satış ağırlıklı bir açılış gelse de destekler neler olacak? 5445, 5400, 5406, 5365, 5304 desteklerini takip edeceğiz. Yukarı doğru da 5463, 5510, 5580, 5600, 5600'ün üzerine doğru hızlı bir rally olmuştu. Bakın bu boşluklar geriye dönük alınarak gidiliyor. Burada bilançosundan çok iyi sonuç beklediğiniz hisse senetlerine kademeli geçiş yapabilirsiniz. Çok öyle vurkaç yapılacak günler günden güne azalacak borsada. Ben seçime kadar 6100 zirvesinin bir kere test edileceğini, hatta 6500'e doğru gidileceğini tahmin ediyorum. Ama yılın tamamında 7500 üzeri çok zor görünüyor. Dolar bazında da aslında 300-350 dolar, belki 400 dolara doğru bir şey gitse bile bu parite tarafına da bağlı, dolar TL'ye de bağlı ama belli ki bu 300 dolar ana 300 doların etrafında 280-320 dolar etrafında bir tur atılacak seçimden önce. Seçim tarihi yaklaştıkça kademeli olarak çıkışlar olacaktır. Herkes bekle gör tavrıyla bazıları nakite geçip seçim sonuçlarına göre yeni hamleler yapacaktır. Bu arada Amerika'da faiz artışı durduğunda, piyasalarda toparlanma olduğunda, Borsa İstanbul'da o 7500 rakamını daha evvel vermiştim. O rakamın bile, o seviyenin bile çok mütevazı kaldığını göreceğiz. Ama biz kademeli gidelim. Afaki rakamları havada uçuşturmaya gerek yok. Buradan bakalım. Her şeyin akşamdan sabaha değiştiği bir dönemde 1, 2, 3 aylık, 5 aylık stratejilerle hareket etmenin bir zararı olmaz. Ama Borsa İstanbul'da fırsatlar devam edecek. Seçime kadar borsada yön yukarı. Bizim için her an 4700 desteği, ana desteği, dip noktası 5000 seviyesine her an çıkabilir. Onun için de 5700, 5800'e doğru 6100 zirvesine giderken o aradaki o hızlı çıkılan yerlerde bir iki test yapmamız lazım. Ama dediğim gibi fiyat kazanç oranı, betası, piyasa değeri, defter değeri, nakit akımı, borçluluğu, kısa vadeli borçların hasılatı oranı vesaire gibi parametrelere bakarak yönümüzü bulmalıyız. Biz bir program daha sonuna geldik. Verdiğiniz destek için hepinize çok teşekkür ederim. Abone olmayan arkadaşlardan abone olmalarını rica ediyorum. Hepinize şimdiden iyi bir hafta sonu temenni ederim. Zor günler, her şeye rağmen moralinizi yüksek tutun. Bakalım 14 Mayıs ve sonrasında güneşli günler görebilecek bir Türkiye, güneşli günler görebileceği umudunu taşıyoruz. Bu yönde herkes gayret etmeli. Umudu diri tutalım, zinde tutalım. Pazartesi yine aynı saatte karşınızda olabilmek ümidiyle hoşçakalın.